Güzel memleketimizin eşsiz coğrafyasını keşfetmek, zengin tarihini ve kültürel mirasını yakından görmek için tren yolculuğu mükemmel bir seçenek. Hele benim gibi demiryolu sektörü içinde uzun yıllar çalışan bir insanın bu kez de yolcu olarak trende olması gerçekten çok güzel bir duygu. Anadolu'nun kalbine yapılan bu yolculuk hem doğal güzelliklerin hem de tarihi dokuların iç içe geçeceği unutulmaz bir deneyim sunacak gibi bize. Trenimize binip bize ayrılan kompartımana yerleştikten sonra koltuklarımızda yerimizi aldık ve trenimizin hareket etmesini beklemeye başladık. Maceramız başlıyor. Yolculuğumuz Ankara Tren Garı'ndan başlıyor ama ben İstanbul'dan geldiğim için aslında benim için yolculuk Kadıköy Söğütlüçeşme İstasyonu'nda başladı. Hızlı trene binip Ankara'ya doğru hareket ettim. Yani bu seyahat süresince hem hızlı trende hem de konvansiyonel yolcu treninde seyahat yapmayı deneyimlemiş oldum. Pencereden Ankara'nın hızla değişen manzaralarını izlerken daha önce Ankara Garı'ndan Anadolu'ya doğru olan güzergahı ilk kez trenle geçtiğimi düşündüm. Penceremde yavaş yavaş şehir hayatının yerini doğanın güzellikleri almaya başladı. Çerçevesi tren penceresi olan canlı bir tablonun içinde yol almaya başladık. Heyecan ve merakla her yere bakıyordum. İç Anadolu'nun geniş düzlüklerinden geçerken uçsuz bucaksız buğday tarlaları gözlerimizin önüne seriliyordu. Güneşin geç batmasını ve bu manzaranın olabildiğince tadını çıkarmayı istedim. Kompartmanda buzdolabı, küçük bir lavabo ve ayna var. Koltuklar yatırılarak yatağa dönüşüyor. Üstte ve altta olmak üzere iki yatak var. on adet kompartmanın olduğu vagonun başında ve sonunda iki tane tuvalet var. Bunların biri Alaturka, diğeri Alafranga. Bu detaylara da giriyorum çünkü yolculuk sırasında önemli.
Tren yolculuğunda en çok ilgimi çeken bölüm pek tabii ki <laughs> yemekli vagon. Yemekli vagona gitmek için uzunca bir yol yürüdüm. Seyahat halindeyken bu kadar uzun mesafe yürümeyi trenden başka bir vasıtada yapmak mümkün değil. İşte tren sevgim için yeni bir sebep daha. E, yemekli vagonda yediğim menüde yer alan ve siparişim üzerine hazırlanan yiyecekler beklentimin üzerinde lezzetliydi. Ya da ben çok acıkmıştım. Diğer yolculardan bazıları o kadar hazırlıklıydı ki evden dolma sarıp getirenler bile vardı. Maalesef benim hazırlığım çubuk krakerden öteye gidememişti. İyi ki yemekli vagon vardı. Sabahın erken saatlerinde Malatya'ya varıyoruz. Kayısı bahçelerinin arasında kısa bir yürüyüş yaparak bu eşsiz lezzetin tadına varmayı çok isterdim ama maalesef trenin burada duraklama süresi iki buçuk üç saat civarında. Kısıtlı bir zaman olduğu için tabii istasyon çevresinden çok uzaklaşamıyoruz. Burada yer alan Malatya Fotoğraf Müzesi'ne bir gezi yapma imkanım oluyor. Müze tarihi bir binada yer alıyor ve Malatya'nın geçmişine ve bugününe dair etkileyici fotoğrafları ve dünyanın her yerinden toplanmış oldukça zengin bir fotoğraf makinesi koleksiyonuna ev sahipliği yapıyor. Hemen ardından Malatya Kültür Evi'ne kısa bir ziyaret gerçekleştiriyoruz. Evet, trenimizin hareket saati yaklaşıyor. İstasyona doğru yavaş yavaş gitmeye başlıyoruz. E, trenimize birazdan biniyoruz ve hareket etmeye başlarken görevli arkadaşlar ellerinde bir kayısı sandığı ile yolculara kayısı ikram ediyorlar. Ben iki tane kayısı alıyorum. Kayısılarım çok lezzetli olmakla birlikte birinin içinden kurt çıkıyor ama ben kurtun yarım olmamasını sevinerek yemeye devam ediyorum ve trenimiz Diyarbakır'a doğru hareket etmeye başlıyor.
Diyarbakır'a yaklaşırken bizi modern binalar karşılıyor. Henüz e, Diyarbakır'ın merkezine varmadık ama e, şehre girmiş olduk. Diyarbakır'a belirlenen saatten geç vardığımız için gezmek için zamanımız maalesef çok kısıtlı. Bu gece Diyarbakır'da bir otelde konaklayacağız. Trenimiz yarın öğlen saat on ikide hareket edene kadar zamanımız var. Ee, bayram arifesi olduğu için ana caddede kalabalıktan yürünmüyor. Saklı Konak diye bir mekan keşfediyorum. Burada güzel bir yemek yeme fırsatımız oluyor. Yanında da Süryani şarabı içiyorum. Oldukça sert bir tadı var ve ılık bir şekilde servis ediliyor. Gece otele dönerken kuru yemişçinin önünden geçiyorum ve mavi badem şekerleri görüyorum. Badem şekerini normalde çok severim ama mavi olanını daha önce hiç yememiştim. Hemen tadına bakmam lazım. Küçük bir poşet alıyorum hemen. Sabah uyanıyoruz. Kahvaltı ardından bizi On Gözlü Köprüyü görmek üzere Dicle Nehri kıyısına götürecek olan otobüslere biniyoruz. Ee, Diyarbakır'ın simgelerinden biri olan On Gözlü Köprü, şehrin tarihi ve mimari zenginliklerinden bir tanesi. Dicle Nehri üzerinde yer alan bu köprü bin altmış beş yılında Mervaniler döneminde inşa edilmiş. Adını sahip olduğu on kemerden alan köprü sağlam yapısı ve estetik görünümüyle dikkat çekiyor. Köprünün bulunduğu alan piknik ve dinlenme yerleriyle çevrili. Bu nedenle hem yerel halk hem de turistler için oldukça popüler bir uğrak noktası. On Gözlü Köprü, Diyarbakır'ın tarihi dokusunu ve kültürel mirasını yansıtan önemli yapılardan biri ve Dicle Nehri'nin manzarasıyla birleşince de sizi bambaşka bir yere götürüyor. Burada bir süre oturuyoruz ve buz gibi reyhan şerbetini yudumluyoruz. Evet, trenimize geri dönüyoruz. Bundan sonraki durağımız Elazığ Harput olacak. Merak ve heyecanla bir sonraki istasyona doğru hareket etmeye başlıyoruz.
Diyarbakır'dan sonraki durağımız Elazığ Yolçatı İstasyonu. Burada üç saatlik bir mola vereceğiz. E, servislerle Harput'a doğru hareket ediyoruz. Bu Harput tarihi kaleleri, camileri ve kiliseleriyle ünlü bir yer. Harput Kalesi'nden Elazığ'ın manzarasını izlemek geçmişin izlerini adeta günümüze taşıyor. Eski Harput evleri arasında yaptığımız gezinti bizi adeta bir zaman makinesinde yolculuğa çıkarıyor. Elazığ'ın tarihi ve kültürel zenginliklerini barındıran Harput, bölgenin en eski yerleşim yerlerinden bir tanesi. Harput Kalesi bölgenin en bilinen simgelerinden biri. Efsaneye göre kalenin yapımında kullanılan harcın içine süt katılmış ve bu nedenle Süt Kalesi olarak da anılıyor. Kale ziyaretçilere Elazığ'ın panoramik manzarasını sunuyor. Harput Ulu Camii, Sarı Hatun Camii ve Kurşunlu Camii gibi tarihi camiler bölgenin önemli dini yapılarından. Ben sadece Eğri Minare ile Ulu Camii'yi gezebildim. Kaleye çıkmaya maalesef vaktim olmadı. Harput'un dar sokaklarında yürürken eski Harput evlerinin otantik atmosferini hissediyoruz. Ayrıca Harput Arkeoloji ve Etnografya Müzesi bölgenin zengin tarihini ve kültürel mirasını gözler önüne seriyor. E, fakat bayram günlerine denk geldiği için maalesef müze kapalı, gezemiyoruz. E, Harput sadece tarihi yapılarıyla değil, aynı zamanda kendine özgü halk kültürü, müziği ve yemekleriyle de ünlü. Kayseri'ye yaklaşırken Erciyes Dağı'nın heybetli görüntüsü bizi karşıladı. Ankara'dan Diyarbakır'a doğru Kayseri, Malatya ve Elazığ üzerinden yol aldığımız demiryolu hattının ülkemizin önemli demiryolu hatlarından biri olduğunu ve Atatürk'ün ülkemizi demir ağlarla örme iradesiyle bin dokuz yüz yirmi yedi yılında tamamlanarak hizmete açıldığını düşündüm. Sonra bu demiryolu hattının bu bölgenin ekonomik ve sosyal hayatında yıllar boyunca ne kadar önemli bir rol oynadığı aklımdan geçti. Yolculuğum boyunca içinde demiryolu geçen, tren geçen şarkılar, türküler dinledim. Bir dahaki demiryolu yolculuğumuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.